Evet arkadaşlar, ben Bahadır. Hepiniz sıfırdan Battle Priest elli sekizinci bölüme hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yerimizde saymaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümdeki hedefimiz otuz M kasmak. otuz M kasıp bırakmaya çalışacağım. Bakalım, e, dokuz günümüz kaldı. <laughs> Nasıl gidecek bilmiyorum. Draki ve J R'ler, e, bel kemiklerimiz. Umarım J R'lerimizi kazanır. Keyifli keyifli devam ederiz bölümümüze. Bu arada önümüzdeki ay yüzde doksan sekiz D C pre falan almayı düşünmüyorum. Ya belki Gold Pre alırım. Aldığım Gold Pre'nin premium'unu T L'ye geri çeviririm. E, hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Arabamı aldım. Peugeot üç yüz altı bir altı Diamond doksan yedi model. Güzel bir araba. Maşallah deyin. Yorumlara da teşekkür ediyorum şimdiden. Ve fazla uzatmayalım. J R'mize geçelim bakalım. Umarım şans eseri güzel bir partiye denk geliriz. Bunu da birlikte görürüz. Şimdi güzel bir bölüm için hep birlikte başlayalım bakalım. Let's go. Evet, mükemmel ötesi J R'mizde bir tane sağlam adamımız var ve başladık bakalım. Koca Tristlerle başladık. Şu Vari dokuz Raptorlu galiba, değil mi? O bizi taşır diye düşünüyorum. Meşlerimiz de sağlam. Bakalım neler olacak. Birlikte görürüz bakalım. Şöyle bunu da keselim. Ben sıradayım. Bir Blue Gem alayım hadi. Bir Blue Gem ver kanki. Vermedi. Devam edelim. İkinci odada bakalım ne gelecek bize. Şöyle bir abime kill atamadım. Manam yok. Neyse. İkinci odaya bir geçelim bakalım ne gelecek göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an ikinci odadayız ve yine karşımıza koca Trisler çıktı. Bakalım nasıl olacak. Bir tık kötü geldik. Neler olur görürüz. Şurada demin iskelet gördüm. İskeleton vardı. Yemin edebilirim. Anlamadım. Bak evlilik arası olur şöyle, öyle şeyler diyor. Ulan ya. Neyse, kesmeye devam edelim. İlk gemimiz Green Gem arkadaşlar. bir M ediyor para değeri. Yani T L olarak da altmış beş kuruş falan. Öyle söyleyeyim sizlere. Let's go. Evet. Üçüncü odaya geldik. Ve biraz sıkıntılı. Lirmular zehir atıyor. on K yetiştirmeye çalışıyorum. Şu arkadaşı da hızlı bir kür. Hop. Hatta şunu atayım da şekil olsun. Attım. Şuna da bir kür alalım hızlıca. Hemen bir on K daha çevirdim. Bu da fake on K atıyor herhalde. Eyvallah Nikli arkadaş. Şu videoyu da atacağım. kırk iki yine yedik zehir. Sıkıntı yok. Tutmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Umarım ölmeyik. Devam. Deva'ya geldik. Şaşırtıcı bir şekilde karşıda rakip yok. Şöyle herkesin zehir kürünü almaya çalışıyorum ben. Lirmular sağ olsunlar yok ettiler bizi. Umarım kaybetmeyiz ve kazanırız. Çok uzun zaman sonra. Nereden baksanız bir buçuk aydır J R'ye gir, yani bir buçuk iki aydır belki J R kazanmıyorum. Silver Gem çok tatlı olur. Şunu da koyalım. Acaba şey devam ediyor mu ya? iki x etkinliği. Neyse şöyle bakalım. Şunları basalım.
Bakalım A P'miz tamam. Şöyle şunu da takayım. Şöyle uzaktan R yapmadan keselim. R combo girmeyeceksiniz arkadaşlar deveye. R girerseniz vurur bir tane. Allah'ını seven vursun diyor. Herkes şaşırdı şu an. Neyse sonunda gö- görüşürüz. Bakalım kazanabileceğiz mi? Ben hiç ümidim yok yani. Gram. Şimdi inecekler, parçalayacaklar bizi. Evet, bir tane asas geldi. Bizim mage'i parçaladı. Böyle Warrior'u arkadan sola tutmaya çalışıyorum. Şöyle hemen. Uh. Warrior'a kür almam lazım. Warrior canımın kürünü aldım. Adamlar escape attı. bir sıfırda yeniyorlar. Eyvahlar olsun hemşerim. Bir P K dönüyor. Aklınız çıkar. Vallahi kim kime vuruyor? Hiçbir fikrim yok. Tamam. Bak bana geliyor. Beni keseceğini mi zannediyorsun sen çocuk adam? Benim kocaman skeleton beltim var. Allah'a baktık, sıçtık. <gasps> Tek yiyeceğim. Kaç Bahadır, kaç kaç kaç. Şunu tak hemen. Ve olay başlasın. Bir malis attım, tek yedi direkt. Şunu da keselim hemen hızlıca. Bunların hepsi bizde. Priest'i bırakma. O Priest öldü. Tamam, buraya aldık ya. Bak şimdi bir şey atacağım. Amel defteri kapanacak. Vurun oğlum okçular. Vur. Tokat aşağı. Şimdi onu öldürdüler o, tamam. Şunun da malisi dönsün. Onu da keseceğim. Kestireceğim daha doğrusu. Bir malis atıyoruz. Ay, amel defteri kapandı bunun. Devayı mı öldü o? Aa, meşleri yok. Bak varıyor. Yat aşağı. Kaçan şurada bir tane var. Ton mu attı acaba? Neyse, geçmiş olsun arkadaşlar. J R kazandık ya, iyi oldu. Ama otuz dakika bekleyeceğiz abi. otuz dakika. Değer ya. Evet, şu an heyecan dorukta. Gelen var diyor. Geliyorlar. Tamam, bir şeye dönme adamı. Şunları keselim. Lan deva gitti. Oha, silver bar aldım. Bendeymiş sıra. Oo. Çok iyi. R X bizde yazmış. Çok iyi oldu ya. Bu çiçek gibi geldi lan. Sıra bendeymiş. Bir de kazandıysak çok güzel olur be oğlum. Sıra, hadi bakalım ya. Hadi bir de kazanalım be. Dön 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 dön. Neyse on, on bir, on iki yani bu bölüm. Şu bir önceki bölümde kastıklarımızı bankaya atacağım ben hepsini. Şöyle şuradan sıralamadan önceki bölümün itemlerini atalım buraya. Itemlarını. Şöyle şuraya duralım. Burada dursunlar. Bunları satıp keşe çeviririz. Şuradan da bir M koyayım bankama.
Yeni bölümde kastıklarımızı da e, normal bir şekilde koyarım. Şunlar Draki'den gelen dalga dümenler. Daha Draki'sine gireceğiz bu bölümü var ya. Üf, üf, üf. Şunları toplu kırdırırım bir ara. Tamam, yeni bölüme e, bir silver bar, iki black gem, bir green gemle başladık. Bu arada iki tane black mi verdi? Ulan böyle bir şey yok. Neyse. Evet, yine karşınızdayım ve suratınızdaki o ifadeyi ve aklınızdan geçen o düşünceyi biliyorum. Gene mi? Abi şuradan bak üç tane M S alayım. Çıkacağım. Bu arada bu Abyss Fire'lar kalmış kalmış. Onları satamadık bir türlü. Onları da okutacağız bir buçuk M'den falan. Aman aman drop aldık ama tabi e, drop'umuz çünkü sıfırda. Bunu hemen yirmi K yapalım ki akalım değil mi arkadaşlar? Şurada darlanana kadar farmlamak istiyorum. Darlandıktan sonra dalgama bakarım. Şöyle. Lan benim V I P'de Magic Hammer var. Vallahi Magic Hammer da var. Fullerim burayı. Silver Bar güzel oldu. Ama iki x gitti. Üzücü oldu. Neyse. Şöyle bir tane drop alayım be. Yarım saat geçen üç tane mi ne attıydı. Şaka gibiydi ya. Şöyle bir uçur bizi be. Let's go. Arkadaşlar selamlar. Yarım saat oldu neredeyse. dört dakikası kaldı. Hmm. Bir şeyi fark ettim. Hatta iki şey fark ettim. Bir, isim vermek istemediğim bir klan eylem yapıyormuş pus fiyatları <laughs> düşsün diye. Bunu gördüm. Videosunu falan izledim Nightman'dan. Çok komik geldi bana. Aşırı komik <laughs> geldi hem de neyse. Bir de bu klan kral olmuş. Allah size akıl fikir versin arkadaşlar. Bu arkadaşları besleyenlere Allah size akıl fikir versin. Senelerdir şu oyundan zevk almanızın engelleyen adamlar bunlar. Ve bu adamları destekliyorsunuz ya, yorum yapmıyorum. Bu adamları çok severdim ben seneler öncesine. Ama artık son geçtiğimiz üç sene dört senede komedi ya. Gerçekten helal olsun abi, ne bileyim. Aa, asas geldi. Ama ama aç. Dostlarım yarım saat farm attık. Yeter gari, yatacağım, yarın sabahtan işe gideceğim. Ee, yarım saatte ne yaptık? beş tane Weapon Scroll aldık. Bir de bunları aldık. Droplar gördüğünüz leş. Bayağı leş hem de. Fark eden bir şey yok. Normal dediğim gibi. dokuz gün daha D C Pre ile devam edeceğiz. Sonra premium falan almayız. Dediğimi yaparız. Şöyle şunları bir satayım ben, bakalım ne kadar para kazanacağız. Şunları da satayım. bir M yedi yüz K kastık. Şu an bir on beş M'de falanız. Bir on beş M daha. Yarınki Draki'den bir süper Draki bak. Tamam, olay bitti. Neyse devam edelim bakalım. Şimdi şak şak yapacağım. Bir gün geçmiş olacak. Arkadaşlar kastığımız parayı taksiye yatırdım. Burada exp kasıyor çar. on beş M kasmıştık. on beş M verdim arkadaşa. Ee, süresince beni kasacaklar burada. Yüzdem şöyle yirmi olsa bana yeter. Ama çok az kasıyor. Neden otuz altı K bu kadar az exp gerçekten bilmiyorum.
Devam edelim bakalım on iki saat sonra yüzde kaç olacak exp. Dostlar eve geldim. Ee, on beş M verdik. Çar yüzde yirmi nokta yetmiş dokuz olmuş. altı M'ini geri aldık kasarak. Gayet tatlı bence. İyi oldu. Birkaç kere daha böyle bırakıp görevlere başladığımız zaman karakterimizi seksen üç level yaparız. Yolumuza da bakarız. Şimdi biraz daha exp kasmak için hem Drake'ye gireceğim hem de drop alırız inşallah. Onları atarız. Ee, akşam J R'leri ise de otuz M'i inşallah tamamlarız. Biraz da farm atarız. Güzel bir video olur bizler için de. Belki de görevlere de başlarım, bilmiyorum. Devam edelim. Dostlar selamlar. üç tane Drake hakkının üçünü de bitirdik. Drop olarak bir tane Weapon Breaker, bir tane Shell, bir tane de Chitin aldık Dex bonus. Bunu satıcıya satalım. Bunun dışında en son attığım videoya bayağı bir dislike atmışsınız. Olumsuz yorumlar çok fazla. Ama videonun başında sizlere söyledim ki ben arkadaşlar, dedim ki D C Premium bitmesine on iki gün var. on iki gün boyunca klasik rutinlerimize devam edeceğiz. Sonrasında bakacağız neler olacak diye. Siz direkt taş atıp silahla kafama kafama sıkmışsınız. Yaptığınız yorumları benim son bir haftada, iki haftada, bir ayda video attığım videolara düşünerek yapmayın, atmayın. Ben sonuçta dün başlamadım. dört sene oldu. Ne çarlar dizdik, ne P K'lar attık, ne farmlar attık, neler yaptık, neler geçtik boyunca, ne kadar zamanımızı geçirdik. Ben hiçbir zaman sizleri bir takipçim olarak görmüyorum. Her zaman sizleri arkadaşım olarak görüyorum. Ee, ben ne kadar destek olmaya çalışıyorsam siz de bana lütfen o kadar destek olmaya çalışın arkadaşlar. Evet, dediğim gibi tekrardan kötü. dokuz gün sabredin. üç dört tane daha video atarım. Yapabildiğimizi göstermeye çalışıyorum. Yani ufak ufak yapabildiklerimizi göstermeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Elimden gelen şu anda bu. Daha fazlası çıkmıyor. Pazar yap diyorsun. Yapamam. Nasıl yapayım? Bağıramam ben oturup altı saat yedi saat. Bu pazar kurduğum zaman atılan itemi selde sattığın zaman bir emkar var. Saçmalık. Çarı kasarım. Direktlere girerim. J R'ye girerim. Olursa Trend Ancient, Troll, Ouch, Cart, orada yarım saat kırk dakika bu sat, e, farm atarım. Bu şekilde devam eder. Fazlası olmaz. Oturup oynayabilsem beş saat, altı saat, yedi saat neler başarabildiğimi zaten diğer videolarımızdan görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bunları söylüyorum. Neden bunları söylüyorsun diyorsun? Çünkü dokunuyor yorumlarınız, buraya dokunuyor, anladınız mı? Ona göre hareket etmeye çalışıyorum. Ne bileyim, ya ağlama, bu kadar ağladığını görmedim falan da demeyin. Ben oyunu her zaman sitem ederim. Hakkını veririm. Ben gidip kırk dakika elli dakika trendde farmlıyorsam ve orada ben sadece bir an para kasıyorsam hüngür hüngür de ağlarım arkadaşlar. Belki oynamıyorsunuz. Ay ne ağlıyor ne ağlıyor diyorsunuz. Girin kendiniz oynayın, bir bakın neden ağladığımı kendiniz de anlarsınız. Ki bu ağlamak değildir. Bu oyuna sistemdir dostlarım. Çok fazla uzun tuttum. Umarım şu anlattığım kısımları beni canı gönülden destekleyen, beni anlayan, son bir aydır yaşadığım stresi anlatmıyorum ama bu sizi ilgilendirmez tabii ki. Benim YouTube kariyerimi ilgilendirmez. Ama beni gerçekten canı gönülden seven, destekleyen arkadaşlar şuraları bir izlediğini bir bildirsin bana yorumlarda. Haklısın Bahadır, şu olabilir ama böyle olmaz, şunu yap, bunu yap, belirtin.
Oynama oyunu bırak, çarı sat, bu ne bok gibi iğrenç. Bu tarz yorumlar yapmayın, yakışmıyor arkadaşlar. Devam edelim bakalım şimdi. Evet dostlarım, bir Snowman'in yanında doğduk. Ve etrafta kimsecikler yok gibi gözüküyor. Umarım, umarım başarılı bir oyun olur. Taklaya gelmeyiz. Şöyle hızlıca şuna başlamak istiyorum direkt. Şöyle kılıç mılıç ne varsa almam lazım. Kazanmam lazım. Yapıştırıyoruz. Hızlıca. Ver bir büyük sword. Bir şey vermedi. Devam. Hemen şuna gidiyorum. Bu arada yüzde yüz on oldu. Direkt level alacağım bunu da kesince. Bir level daha alacağım. Bir silah çıkar. Bir şey ver. Allah aşkına lütfen ne olur. S V S C versen kafi. Yine vermedi drop. Abi delirmek üzereyim. Golden Power. Bunu kesemem. Araya ikiye buraya aşağıya inemem. Şu an çok tehlikeli bir durumdayız. Bir selamun aleyküm. Evet. Bir vuruş daha yaptığım zaman direkt düşecek. Direkt tek yiyecek büyük ihtimalle. Hadi oğlum. Ulan böyle bir şey yok ya. Çakal ya. Ya aha. Level vermez ki bu bana. Ok çıktı. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Lan bir S V S C ver. Aa, yakalamış şeyi ya. Ufak ufak kesiyor. Lan aha çıktı. Level alır, aldırır bana level ya. Aldırır aldırır. doksan dokuzda bırakmaz diye düşünüyorum. <laughs> Vallahi aldırmadı level. yüzde yetmiş sekizde bıraktı. Bundan kaç? S V S C'si yoktur inşallah. Allah'ım bir kılıç çık, bir şey çık ya. Hala ok atıyor ya. Hala ok atıyor ya. Baksana damage yok. Damage damage. Ha, dagger çıktı. Bir tık daha güçlendik de. S V S C please. Ne attı biliyor musunuz? Baş. Ay potu içtim yanlışlıkla. Bunun elinde de hiçbir şey yok. Çocuğum yazık. Holy water attı da. otuz bu. Bunlar otuz mu ikisi de? Bir tane var sadece pot. Level almam için Snowman arkadaşlar. Snowman gerekiyor. Şu kankim zorlayacak beni. Aa, bunlara var ya, yüzyılın kasesini atar mıyım acaba, onu düşünüyorum. Ya böyle bir şey yok ya. yirmi bir tane aldım. Gerçekten böyle bir şey yok ya. Neyse. Oldu. Olacağı kadar, olmayacağı kadar. Evet dostlar, Revenge klanıyla birlikte giriyorum bu sefer. İyi denk geldiğini düşünüyorum. Bir tane de mage'imiz var. Bir tane de int, e, int priest'imiz var sanırım. Şöyle undilerini herkesin birer birer atalım ve J R'miz başlasın. İlk odamız Koca Ateş arkadaşlar. Ben bir tık helde kalacağım bu tur.
A-, A-, A P'mizin bayağı sağlam olduğunu düşünüyorum. Şöyle kasabaya kardeşimizin öncesini atmamışız. Şöyle bakıyorum, atamadığım biri var mı? Aa, tamam. Şöyle zevkine bir toplu alalım. Alanla falan kesmeye çalışıyorlar. Farklı. Umarım keserler, ne diyeyim yani. Devam edelim bakalım. İlk odamızı kırk yedi kırkta falan bitirdik. Gayet hızlıyız maşallah, nazar değmesin. Bakalım yedi dakikada bitirebilecek miyiz? Ben bu partinin, e, burada bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Ama benim pot sayım azalmış. Yani bu partinin bu Lich King'de bir sorun yaşayacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Şöyle S T R'ye geçip biz de minik minik vuralım abi. Şöyle şunları da basayım. Hop. Tertemiz. Üçüncü odaya geldik. kırk beş yirmi beş, kırk beş yirmi altı gibi geldik. Şu anlık bir sıkıntı yok. Büyük ihtimalle kazanacağız gibi duruyor. Red Dragon'lar geldi. Bu da canı en çok olan boss bildiğiniz gibi. Şöyle Malis'ini verdim. Bakalım, e, bugün neler olacak. Şöyle bakıyorum. Hala bana gem gelmemiş. Umarım bir sorunla karşılaşmayız. Şu an Deva'ya geldik ve en son bana gem geldi. Son boss'tan bir tane gem attı. Atmasaydı eğer Silver Bar alıp keyfimize bakacaktık arkadaşlar. Olsun varsın. Umarım kazanırız ki kazanırız diye düşünüyorum. yedi dakikada geldik çünkü Deva'ya. Gayet hızlı bir süre. Hızlıca, e, keselim. J R'deki Revenge klanına ve diğer arkadaşlara teşekkür ediyorum buradan. Şöyle ufak ufak atak yapacağız. Klasik her zamanki gibi. Şunu tabi sileceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz abi. Haydi bakalım. Uzun uğraşlar sonucunda hem Deva'nın canını azalttık hem de adamları öldürdük. Şimdi adamlar gelmeden Deva'yı kesmeye çalışıyoruz. Tam biterken geldiler. Biraz P K döndü. Birazcık ezmiş olabiliriz. Tamam, şimdi rahat bir şekilde kazandık mı? Kazandık herhalde ya. Bu Falcao falan vurmadıysa, almadıysa kazandık abi. Bakalım, beklemedeyiz. Demin bir tane adamı şeyle kestim ya. M P R'le kestim, o derece yani. Elimize bir artıyı dair Nipek falan alsak güzel olur. Bakalım şimdi. Evet, iki silver gemimizi aldık. Ee, sanırım artık otuz M parayı kasmış bulunmaktayız. Şuradan yedi buçuk M kassak on beş. Yani yirmi beş M'e yakın bir para kastık bir tane Weapon Breaker. yirmi beş otuz M arası bir para kastık. Gayet tatlı bence. Şu shell'leri de bir kırdıralım bakalım. Belki bir drop alırız. Belli olmaz. Şu, e, silver'ları, green'leri atayım bankaya. Sonra bu Weapon Breaker'larla silver'ları pazara koyacağım. V ikide görürsünüz. Şurada bir biren varmış. Onu da alalım. Kırdırabileceğim iki parça daha shell var. Hadi bakalım bir shell'lerden bir deko alırız be. Devam. Bakalım yüzümüz gülecek mi burada? Bildiğiniz gibi oyunda yüzümüz gülmüyor. üç life kristal. Zengin olacağız bu life kristallerle. Bankada bayağı bir birikti. Bir deko at be oğlum. Atmayacak gibi hissettim şu an.
Ama Allah'tan ümit. Pardon, Nark'tan ümit kesilmez. Vurdum. Evet, alamadık. Olsun, sıkıntı yok. Bölümde otuz M kafadan kastık. on M şeye gitti, X P'ye gitti. Ben yine X P'ye bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. X P'miz şöyle bir yüzde otuzun üstüne çıktığı zaman direkt görevleri başlayıp direkt seksen üç yapıp karakteri tam gaz devam edebiliriz. Şu an yüzde yirmi bir. Bizim şu an tam beş milyar X P ihtiyacımız var. dört nokta sekiz milyar falan. Neler olacak görürüz. Bu bölümlük bu kadar da dostlar. Moralleri bozmak yok. Tam gaz devam. Her şey yoluna girer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.